Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deste açılımı yapıyoruz. Yanımda Şevket ve Tuna var. Merhaba Şevket.
Merhaba.
Merhaba Tuna, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Ramazan.
İlk olarak Şevket sen bir sunucu söyle.
13.
13. O sunucuya giriyoruz arkadaşlar. İlk destemiz oyuncak garantili desteği açıyoruz. M4 A1 oyuncak süngü geldi. Tuna sen bir tane sunucu söyle.
Benim uğurlu şeyim rakamımdır. 32.
Tamam, hemen 32. sunucuya giriyoruz. 32'de de bir tane ejder çıkartma garantili deste açalım. Deagle'a ejder. Şevket sen bir sunucu söyle.
17.
17'ye giriyoruz. 17'de Atlantis ön eklenti garantili desteği açtık. UMP'ye Atlantis susturucu geldi. Tuna sen bir sunucu söyle.
63.
63'e gidiyoruz. 63'te de Tuna için Ejder koleksiyon destesi açtım. Evet. Şevket sen bir sunucu söyle.
24.
24'e girdim. Şevket için de Transform desen garantiliği açıyorum. M4'e gelmesini istiyorum. Chris Vektör'e geldi. Tuna sen bir sunucu söyle.
35.
35'e geliyoruz. 35'te de Atlantis garantili desteği açalım. P90 Atlantis Reflex geldi. Şevket sen bir sunucu söyle.
Rekabet.
Rekabete girelim. Rekabette de Neon ön eklenti garantili desteği açıyorum. Mehmetçik Pro Neon alev değiştirici. Tuna sen güzel bir sunucu söyle çünkü büyük bir deste açacağım.
Tamam, o zaman 57.
57'ye girdik. Senin için Efsane Premium bir destesini açtım. Evet. Şevket sen güzel bir sunucu söyle büyük.
53.
53'e geldik. Tuna şimdi sen bir sunucu söyle. O sunucuda iki tane deste açalım.
Tamam. Sonuncu bir olsun.
Tamam.
Sunucu 1'de 2 tane deste açalım. Transform alı teklenti garantili deste açtım. UTS çıktı. Platin destemizi de burada açalım. 4 nadir. Şevket sen bir sunucu söyle.
24.
24'te açalım 2 tane deste. Terminator ön eklenti garantiliği açtım. MPT76S. Neon desen garantiliği açtım. 2 efsanevi. DSR1 ve M903 grafikler. Dilerseniz geri kalanları Pro 1'de açalım hepsini. Destansı garantiliği açtım. M4'e desen istiyorum. Şey taklı sen transform anahtarlığı açtım. Deagle'a çıktı. Ejder ön eklenti garantiliği açtım. Mekon'a çıktı. Ve videomuzun en büyük konu olan Destansı Kuantum Susturuculu desteği açıyorum arkadaşlar. Tar 21'e çıktı. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ilk videoda silah çekilişi yapmıştım. O silah çekilişinden 3 kişiye bir haftalık silahını verdim. Başka çekilişler olmasını istiyorsanız yorumda belirtin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.